Bugün Kastamonu yöresine ait bir yemeği tanıtacağım size bir Kastamonlu olarak. Büyük boy beş adet patatesimizi haşladık. Ezelim güzelce patatesimizi. Bu arada yemeğimizin adı mıhlama diye geçiyor. Normalde Karadeniz yöresine ait mıhlamalar tabii ki böyle olmuyor. Mısır unuyla, peynirle, tereyağıyla oluyor ama eskiden köylerde mıhlama derlermiş. Bu şekilde yaparlarmış. Ben de size nasıl yapıldıysa o şekilde, hani başka bir şey katmadan nasıl özgüyse o şekilde. Aslında normalde tabii ki biz kendimiz yaptığımız zaman tepsinin üstüne bol olarak peynirimizi koyduğumuz zaman daha güzel olur. Ama ben nasılsa, nasıl yapılıyorduysa size o şekilde göstermek istedim. Şimdi devam edelim yapmaya. Şimdi malzemelerimizi koyalım. Bir adet soğanımızı rendeledik. Soğanımız var. dört diş de sarımsağımızı rendelemiştim. Sarımsağımız var. Bir yemek kaşığı salçamız var, domates salçası. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberimiz, bir tatlı kaşığı kimyonumuz, iki tatlı kaşığı da tuzumuz var. Bir bağ da maydanozumuz var. Bir buçuk e, su bardağı galeta unumuz var. Bir adet de yumurtamız var. Bunları güzelce ne karıştıracağız. Karıştıralım güzelce. Sonra tepsiye bastıracağız. Fırına vereceğiz. Öncelikle güzelce ne karıştırıyoruz.
Böyle kıvamına bakalım. Kıvamı nasıl? Bakıyorum. Bu yani bu şekilde kıvamını, yani mesela köfte yapmaya kalkmış e, olsanız bu şekil gibi kıvamı olacak. Yani bu şekilde olduğu zaman kıvamı tamamdır. Yani e, tekrar içine herhangi bir şey katmamıza gerek yok. Bu şekilde geldikten sonra tepsimize artık bastırabiliriz. Şimdi tepsimize bastıralım güzelce. İki tane de yumurtamız var. Şimdi iki yumurtamızı da üstüne döküp sürelim güzelce. Şimdi iki yüz derece fırında e, pişireceğiz. Pişirdik. Şimdi üzerine kaşar peynirimizi koyalım. Tekrardan e, kaşar peynirimizi eriyene kadar tekrardan pişireceğiz. Evet, e, pişirdik. Mıhlamamız pişti. Şimdi doğrayalım, dilimleyelim. Güzel bir tarif. Yani deneyebilirsiniz de. Çayların yanına da güzel olur. Yemek yanına da, et yanına da gayet güzel, değişik yani. Denemenizi tavsiye ederim.
Bu şekilde bir dahaki videomda görüşmek üzere.